Merhaba arkadaşlar. Bir üst kata hoş geldiniz. Bugün size bahsetmek istediğim konu arkadaşlar kabule geçebilmek. Aslında bu gezegenin me- meselesi de bu galiba. Ee, bir şeyleri kabule geçebilmemiz. Çünkü kabule geçemediğimiz her şeyle her an savaş halindeyiz arkadaşlar. Sürekli kavga ediyoruz. Dünyanın da gerçekliğini kabul etmekte ve kendi gerçekliğimizi kabul etmekte de e, bayağı sıkıntı yaşıyoruz. Ben de bayağı sıkıntı yaşıyorum. Yani insanlığın bence genel problemi bu. Halbuki birazcık e, kendimizi parça parça e, kabul etmeye başladığımızda, bugün benim e, kabule geçmekten anlatmak istediğim birazcık daha bireysel arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu dünyayı kabul etmekte dediğim gibi hani çok zorlanıyordum. Ve ne yapabilirim, ne yapabilirim dediğim her zaman konu her zaman kapımın önüne geldi. Yani gerçekten o e, cümleyi çok kullanıyorum ben. Herkes kapısının önünü süpürse dünya gerçekten tertemiz bir yer olur. Dolayısıyla biz kendimizi kabul eğer geçebilirsek, kendi bütün negatif potansiyellerimizi ya da hatalarımızı kabul etme e, gerçeğiyle yüzleşirsek, dönüşüm bence orada başlıyor arkadaşlar. Bunlar kolay mı? Tabii ki de değil. E, bunları kabul etmek çok ayrı bir mesele, iyileştirebilmek çok ayrı bir mesele. Hele asıl sorumluluk kabul ettiğiniz andan itibaren başlıyor arkadaşlar. Kendinizin negatif bir potansiyelini fark ettiniz. Kendimden örnekler vereceğim. Erteleme hastalığı. Ee, ertelemenin üzerine düşündüğüm zaman Zeynep sen erteliyorsun, tembelsin dedim. Dörde karmik borcum var. Doğum haritam su ve hava ağırlıklı ve dolayısıyla bende bu bir atalet durumu, bir böyle el, el ayak uyuşukluğu yapıyor arkadaşlar. Ve bununla mücadele et, edebilmek gerçekten e, çok kolay değil. Böyle keyfine düşkün ya da hafif tembel insanlar beni anlayacaklardır, biliyorum buradan. Ve harekete geçmekte bayağı bir zorlandığımı fark ediyordum. Sonra dedim ki neden erteliyorum ben bir şeyleri sürekli? İçeride çok istiyorum yapmayı ama erteliyorum. Daha sonra hatta bu YouTube'la ilgili oldu arkadaşlar. E, iki yıl olmuştu ben videoyu açalı. İlk numerolojiyle ilgili videoları paylaştım ve bunların hiçbir düzenli olmadı. Bir yıl paylaştım, sonra ara verdim, tekrardan bir yıl daha paylaştım. E, sonra gene ara vermiştim. Başlamak istiyorum ama bir türlü e, başlayamıyordum buna. Ve sonra kendime kızmaya başladım. Neden erteliyorsun? Neden erteliyorsun? Burada aslında benim yapmak istediğim şu anda yaptığım şey, e, kendi kişisel deneyim ve paylaşımlarımı, e, gözlemlerimi paylaşmaktı. Çünkü şu an gerçekten kendi hayatımın mucizesini yaşıyorum. Ve bunu bir şekilde anlatmam gerektiğini düşünüyorum. Buna inanıyorum. E, ve çok pardon. <laughs> Kendimden bahsederken insan biraz e, duygusallaşıyor da farklı hissediyor sanırım.
Dediğim gibi o kendi gerçeklerimizi fark ediyor olmamız, bunu bir de anlatabiliyor olmak gerçekten arkadaşlar çok kolay değil. İşte ben bunlarla yüzleştim. Korktuğumu fark ettim. Korkuyormuşum. Ertelemenin altında ciddi bir korku duygusu çıktı arkadaşlar. Kendini o ifade edebilme, tamamen tüm gerçekliğiyle anlatabilme. Burada tabii bir sürü insan izleme potansiyeli var. Acaba öne çıkmak istiyor muyum? Beni bilmelerini istiyor muyum? Ya birinin kuyruğuna basarsam, ya birinin canını yakarsam, ya bir şey olursa bir sürü korku arkadaşlar. Ve sonra onlara baktım. Dedim ki Zeynep, sen hep niyetten bahsediyorsun ve kendi niyetini ilk başta ortaya samimi koymaktan bahsediyorsun. Peki sen dedim yeterince bu niyetini ortaya koyabildin mi? Bak hala korkularınla uğraşıyorsun. Bunların hepsinin bir yanılsama olduğunu biliyorsun. Sen bu hayatta kendin olmaya niyet ettin. İlk başta kendine samimi olmaya niyet ettin. Ve bunu bir şekilde paylaşmak istiyorsun. O zaman belki birilerinin kuyruğuna basacaksın. Belki e, birileri sana gıcık olacak. Belki birileri hoşlanmayacak. Peki dedim bunlarla yüzleşmeye hazır mısın? Yani çok umurunda mı? Hayır dedim ya. Evet, benim niyetim kendim olmak. Kendi duygu ve düşüncelerimi bir şekilde gözlemleyip onları dile getirebiliyor olmak. Ee, benim gibi kafası karışık olanlara ya da bu dünyayı kabul etmekte zorlanan kişilere e, belki bir yoldaş olurum. Belki unuttuğu bir şeyi hatırlatabilirim. Çünkü dediğim gibi hepimiz her şeyi biliyoruz. Sadece hatırlamaya ihtiyacımız var. Ve bunu kabul etmek gerçekten kolay olmadı arkadaşlar. Benim için neredeyse üç üç buçuk ay bunun üzerine çalıştım. Ve sonra kendime söz verdim. Evet dedim, her pazartesi sabah sekizde o videon senin yüklenmiş olacak Zeynep. Hem tembelliğinle baş edeceksin, hem kendi niyetine sadık kalacaksın. Ee, bunu yapmak kolay mı? Tabii ki de değil arkadaşlar. Yani bugün inanın o kadar tembellik yapasım vardı ki. Hiçbir şey içimden gelmiyor yapmak. Ama bir dakika dedim ya, sen kendine bir söz verdin, bir sorumluluk aldın ve bunu yapmak durumundasın. Hatta biraz da yorgun gözüküyor olabilirim. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an sadece kendime verdiğim sözü gerçekleştiriyorum. Ee, ve bu kabule geçmek konusuyla ilgili uzun zamandır düşünüyordum. Ben de sürekli e, bunun peşindeyim. Kendimi kabul edebilmek. Onun için kendime rehberler alıyorum. Numeroloji gibi. Çünkü dediğim gibi bilgiler yüzde yüz doğru olmasa da arkadaşlar kendinizi gözlemlemeniz için bu çok büyük bir fırsat. Ve orada kendinize çok tarafsız bir yerden, e, yani ön yargısız bakarsanız Gerçekten hmm, evet ya ben biraz atalet durumu olabilir bende. Ya da kişisel sorumluluklarımı ihmal ediyor olabilirim. Ya da evet gerçekten yedi enerjisi ben her şeye şüpheyle yaklaşıyor olabilirim. Belki de yanılıyorumdur. Ki çoğu zaman da yanılıyoruz zaten arkadaşlar. Hepimiz kendi potansiyellerimizin e, negatifini çoğu zaman yaşıyoruz. Dediğim gibi bu dünya kolay bir yer değil. Bizi kandıran, uyaran bir sürü şey var. Dolayısıyla o e, şirazemiz çoğu zaman kaçabiliyor. Ama dediğim gibi elinizde bir rehber olduğunda, bir de kendinize dışarıdan bakıyorsanız bu durumu biraz gözlemleyip, kabul edip iyileştirmek için bir şeyler yapabilirsiniz. Bence e, hepimiz ilk önce kendimizi kabule geçelim. Bunun niyetini yapıyorum. Ondan sonra zaten kendimizi iyileştirdikçe dünya iyileşecek ve daha güzel bir yer olacak. Benim inancım bu yönde arkadaşlar. Size çok teşekkür ediyorum. Yolunuz bahtınız açık, kısmetiniz bol olsun inşallah.